Bunlar köyünüze saldıran şerefsizler. Bu da onların elebaşı.
Erdal! Erdal!
Pislik köpek! Nasıl kıydınız lan babama?
Erdal!
Kardeşim tamam merak etme. Bunun hesabı sorulacak. Merak etme sen.
Burada yapılmak istenen iki köyün arasına nifak sokup bir mezhep savaşına yol açmaktı. Bunun için her planı yapmışlardı. Ama unuttukları bir şey vardı. Erdemli, sağduyulu, geçmişten ders alan, temiz yürekli insanımızı, yani sizleri unuttular. Acınıza rağmen dimdik durmayı başardınız ve büyük bir faciayı önlediniz. Kayıplarınız var, yaralarınız var. Ama şu anda birbirinize destek olma zamanı. Bir zamanlar nasıl düşmana karşı omuz omuza savaş verdiysek, şimdi de bu namussuzlara karşı yine omuz omuza bir arada durmalıyız. Bu alçak cezasını çekecek. Bundan emin olabilirsiniz. Ama sizden isteğim şu. Bu namussuzların gözü önünde birliğinizi, bütünlüğünüzü bir kez daha gösterin. Onlara nasıl bölünmez bir ulus, nasıl ayrılmaz bir bütünün parçaları olduğumuzu gösterin.
Sağ olun komutan. Siz olmayaydınız boş yere çok kan dökülecekti.
Allah Türk ordusundan razı olsun. Allah devlete, millete zeval vermesin.
Yüzbaşım.
Emredersiniz komutanım. Kılıç gidiyoruz. Başçavuşum.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Kim kızım?
Kopuz Albay komutanım.
Dinliyorum albayım.
Komutanım, köylerde sükunet sağlandı. Saldırıyı gerçekleştirenleri ölü olarak ele geçirdik. Elebaşları Velid'i de aldık. Şimdi sorgulamak üzere üsse dönüyoruz komutanım.
Harika, harika. Çok iyi haber. Hepimize büyük geçmiş olsun albayım.
Sağ olun komutanım. Yalnız Markus'un nerede olduğunu öğrenemedik. Velid'in sorgusunda bir ipucu bulmayı ümit ediyoruz komutanım.
Tamam Kopuz. Gelişmelerden beni haberdar edersin.
Emredersiniz komutanım.
Oh be! Artık öbür işimize bakabiliriz. Kızım sen de görevini devret. Acil bir şey olursa telefonla ulaşırlar bize. Törene geç kalmayalım. Bir de Sedat'a söyle arabamı hazırlasın.
Emredersiniz komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.